Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi kazanım 9 bölümündeyiz. Şurayı biraz büyütüp soruyu çözelim. ABCDE düzgün beşgen olduğuna göre buradaki açı kaç derecedir diyor. Düzgün beşgende bir iç açımız 108 dereceydi. Şurası. Şunlar birbirine eşit olduğu için ikizkenar üçgen var. Geriye 72 derece kalıyor üçgende. Bunu da ikiye böleceğiz çünkü ikizkenar üçgen olduğundan 36'şar derece buraya hem buraya hem buraya gelecek. O halde x dediğimiz değer de 108'den 36'yı çıkartarak elde edilir. Buradan aşağı 2 indi. Ondan da 3 çıktı. 72 derece çıkıyor. Peki şimdi buradayız. Bu düzgün beşgen x açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Bunu nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bir iç açı 108 derece olduğu için şu ikisi. Bunların dışları 72 derecedir her ikisi de. Şu üçgenden x o zaman hani toplamı ne yaptı bunların 144. 180'den 144'ü çıkartarak bulunur. Ondan 4 çıktı 6. Burada 7, 3. Evet. Cevabımız 36 derece geliyor. Şimdi burada FBC şu eşkenar üçgen, bu düzgün beşgen x kaç derecedir diye sorulmuş. Şöyle düşünsek bir kere şurası 60 derece eşkenar üçgen olduğu için 108 derece olduğuna göre buraya da ne kalacak? 48 derece kalacak. Sonrasında eşkenar üçgende bu kenarların hepsi birbirine eşit. Düzgün beşgende de yine eşit. Deyince şurada ikizkenar üçgen varmış. Yani şurası da x'miş. Bu durumda 2x 180'den 48'i çıkardığımız zaman 132 yapıyor. Bunu da 2'ye bölersek 66 derece geliyor.